Herkese merhabalar. Reiki ile ilgili yıllar içinde bana sorulan pek çok soru var. Bu sorulardan genel olarak herkese hitap edecek olan 10-11 tanesini şöyle bir çıkarttım. Bugün bunları cevaplayacağım. Normalde ben tabii ki soru soran herkese birebir cevap veriyorum ama böyle toplu olarak bu soruları bir cevaplamak istedim. Öncelikle hiç reiki ile ilgisi olmayan kişilerin ilk sorduğu soru: herkes reiki yapabilir mi? Ben reiki yapabilir miyim? Şimdi burada ben Usui Reiki'den bahsediyorum. Önce onu söyleyeyim. Reiki adı altında, Reiki başlığının pek çok enerji çalışması var. Usui Reiki farklı bir enerji kanalıdır. Diğer Reiki'ler farklı enerji kanalları. Yani bir şeyin sonunda Reiki var diye onu Usui Reiki olarak düşünmeyin. Usui Reiki bütün enerji çalışmalarının temeli, yumuşak, tamamen pozitif, yormadan, üzmeden şifalandıran bir şifa enerjisi çalışması. Şifa enerjisi. Reiki çünkü şifa anlamında kullanıldığı için pek çok bir şey reikisi, bir şey şifası diye düşünebilirsiniz. Enerji çalışmaları var. Usui Reiki bizim şu anki konumuz. Herkes Reiki yapabilir. Neden? Çünkü Usui Reiki'ye uyumlandığınız zaman, yani ilk olarak, ilk koşul, Reiki yapabilmenin ilk koşulu Usui Reiki'ye uyumlanmaktır. Uyumlanmak demek sizin o enerjiye açılmanız, o enerjiye adapte olmanız, ayarlanmanız, uyumlanmanız adı üstünde. Ya da Anadolu'da bilinen adıyla bu enerjiyle çalışabilmek için el almanız demektir. Herkes Reiki yapabilir. Çünkü Reiki uygulamak için herhangi bir şey bilmeniz veya herhangi bir yeteneğiniz olması gerekmiyor. Esas olan uyumlanmak, uyumlandıktan sonra da günlük uygulamaları yapmaktır. Günlük uygulamaları yapa yapa enerji akışını siz gözlemleyebilir ve anlayabilir hale gelirsiniz. Burada bu uyumlanma dediğimiz süreç sizin niyetinizle Reiki enerjisinin frekansının bir araya gelmesidir. Uyumlandığı zaman bir kişi Reiki'yi aktarabilir hale gelir. Yani kendisi herhangi bir şey yapmaz.
İçi boş bir boru gibi düşünün diye anlatırım eğitimlerde. Bir şey bilmesi gerekmez, bir şey yapması gerekmez. Sadece aktarır. Aktarmaya niyet eder ve aktarır. Böylece o şifa enerjisi sizin kanalınızla hem kendinize hem de eğer bir başkasına uyguluyorsanız bir başkasına akmış olur. Fakat burada şöyle bir detay var. Bazıları diyor ki senin içinden geçen enerji bir başkasına, yani eğer sen iyi değilsen, saf değilsen senin içinden geçen enerji bir başkasına iyi gelir mi? Böyle bir yanlış algı yaratmaya çalışan kişiler var. Burada bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bu enerjiyi sen aktarıyorsun ama o senin içinden geçip senin bütün tortularını temizleyip de ona akıyor gibi bir şey değil. Böyle düşünmeyin. Siz enerjiye kanal oluyorsunuz, evet, ama o sizin içinizden geçip sizdeki kötülükleri de ona aktararak geçen bir şey değil. Dolayısıyla güvenle, rahatça, hiç endişe etmeden bu enerjiye kanal olup başkalarına da şifa aktarabilirsiniz. Eğer istiyorsanız tabii ki. Güvenli mi diye soruyorlar. İşte söylediğim gibi son derece güvenli. Çünkü biz bir şey yapmıyoruz. Biz sadece kanal oluyoruz. Bu enerji tamamen pozitif bir enerji ve şifa enerjisi. Tamamen pozitif niyetler için ve şifa için çalışır. Ayrıca da sizin ve bütünün en yüksek hayrı için çalışır. Yani şu olsun, bu iyileşsin, bu niyetim gerçekleşsin gibi bir yönlendirmeyle çalışmaz. Tamamen bizim niyetimiz ben kendime yapıyorsam benim ve bütünün en yüksek hayrı için diye şifa isterim ve yaparım, uygularım. Başkasına yapıyorsam o kişinin ve bütünün en yüksek hayrı için diye şifa ister ve uygularım, aktarırım. Dolayısıyla eğer o kişinin ve bütünün en yüksek hayrına değilse o sıradaki niyet o an için gerçekleşmeyebilir. Fakat sürekli çalıştığınızda, sürekli uygulama yaptığınızda bütünün ve sizin en yüksek hayrınıza olacak şekilde çalışır. Ayrıca tek taraflı bir akış vardır. Yani tek taraflı olarak enerji akar. Siz bir başkasına uygulama yaparken o kişinin negatif enerjisi varsa o da size geri döner gibi bir şey yok. Bazen böyle safsatalar da tabii ki duyuyorum. Başkasına yaparken dikkat edin veya çok yenisiniz başkasına yapmayın gibi. Bunlar tamamen uydurma şeyler. Sonuçta biz Reiki'nin şifa enerjisi olduğunu ve buna kanal olduğumuzu kabul ediyorsak böyle bir söylem doğru olmaz. Doğru değil zaten. Uyumlanma şart mı diye sorarlar. Evet, uyumlanma şart. Dediğim gibi sizin niyetiniz ve o frekansın birleşmesi gerekiyor. Bu birleştiği zaman siz bu enerjiyi aktarabilir hale geliyorsunuz. Yani el almanız gerekiyor. Anadolu'da pek çok elle şifa, ayakla şifa, yine el verilen, el verme yöntemiyle çalışan şifa çalışmaları vardır. Ve de bunlardan en çok bilinenleri de sihirlere okumak, işte kurşun dökmek gibi çalışmalardır. Ama bunun haricinde çok fazla var. Fakat Anadolu'da el verme geleneği sadece babadan oğula ya da anadan kıza ya da torununa geçmek suretiyle yapılır. Usui Reiki'de biz isteyen herkese bu eli verebiliyoruz. Dolayısıyla uyumlanmak şart. Burada şöyle sorular var. Hani uyumlanacağım, hocayı nasıl seçeceğim? İşte bu konuda bu durumu onaylayan bir merci var mı gibi sorular da geliyor. Yok arkadaşlar. Yani Reiki konusunda siz enerjinizin tuttuğu, frekansınızın tuttuğu, içinize sinen bir hocayı seçeceksiniz ve onunla ilerleyeceksiniz. Oradan buradan bir takım başka yalan yanlış bilgiler edinip her türlü enerji çalışmasına karışıp ondan sonra hiçbir şifa elde edemeyen çok fazla insan oluyor. Dolayısıyla bir şeye niyet ettiyseniz, bir şeye karar verdiyseniz onunla ilgili belirli bir süre tecrübe edindikten sonra başka şeyleri ya da başka hocaları denemek daha uygun olacaktır. Yeni uyumlandım, uygulama yapabilir miyim? Reiki aktarabilir miyim? Bu da çok sorulan sorulardan. Söylediğim gibi biz sadece enerjiye kanal olduğumuz için yeni de uyumlansak, eski de uyumlanmış olsak biz enerjiye kanalız. Eski, yani çok tecrübeli biriyle yeni uyumlanmış biri arasında tabii ki fark var. Bu fark o kişinin yıllarca tecrübe edip enerjinin nasıl aktığını, soruları nasıl cevaplayacağını biliyor olması farkıdır aslında. Yani uygulama yaptığınız kişiden gelecek olan soruları siz nasıl cevaplayacaksınız? Budur. Yoksa enerji her türlü akar. İlk zamanlar yeni uyumlanmış birisi ilk zamanlar enerji nasıl akıyor? Enerji akışını ellerimle hissediyor muyum? Çünkü ellerimizle biz hissediyoruz enerji akışını. Ellerimle hissediyor muyum, hissetmiyor muyum? Oluyor mu, olmuyor mu? Ben yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum tabii. En çok bu soru.
Söylediğim gibi bizim yapmamızla ilgili bir şey değil bu. Biz sadece kanalız ve aktarıcıyız. Kendimizi buna bıraktığımız zaman illaki o enerji akacağı için yeni uyumlanmış bir kişi güvenle hem kendisine hem başkasına reiki aktarabilir, reiki uygulayabilir. Başkasına uygulama yapacağım zaman onun rızasını almam şart mı? Ulaşamayacağım durumlarda ya da işte o kişi enerjiye açık değil, enerji konusunda çok olumlu bakmıyor. O yüzden ben ona reiki yapayım mı, yani yapabilir miyim? Şöyle bir şey. Bu tamamen pozitif bir enerji olduğu için, reiki çalışması tamamen pozitif olduğu için siz rızasını, bir kişinin rızasını almasanız da tamamen olumlu yönde çalışacaktır. Bu kesin. Ama biz herhangi bir şifa çalışması ya da enerji çalışmasında başkasının rızasını almayı ya da ben diyeyim, başkasının rızasını almayı, yani yapacağımız, uygulama yapacağımız kişinin rızasını almayı prensip olarak en başta tutuyorum ben. Eğer rızası yoksa enerji kanallarını kapatabilir farkında olmadan. O enerji akışını kestiği için siz istediğiniz kadar aktarmaya niyet edin, o enerji ona akmaz. Yani sizin niyetinizle enerjinin frekansının birleşmesi her durumda gerekiyor ya. Uyumlanmak için de gerekiyor. Siz aktarırken de bu gerekiyor. Artı aktarırken o kişinin niyeti de devreye giriyor. Dolayısıyla eğer o kişi enerji kanallarını kapatırsa, gelen akışa izin vermezse şifalanamayacaktır. Yani en fazla tabii ki zaman kaybetmiş olacaksınız. Başka negatif bir şey asla olmaz. Ama gerek var mı? Bence gerek yok. Dolayısıyla mutlaka her türlü şifa çalışmasında karşıdaki kişinin rızasını almak gerekir. Ama bu şöyle bir şey değil. Bazıları her dakika rıza alıyor. Öyle bir şey değil. Birisi size enerji çalışması için ya da Usui Reiki için izin verdiyse bir kere, ondan sonra siz rahatça ihtiyacı olduğu her an şifa gönderebilirsiniz. Bir de burada şöyle bir sakınca var. Kişi istemiyor ve siz onun ihtiyacı olduğunu biliyorsunuz ve ona enerji aktarmak istiyorsunuz. Onun haberi yokken habire ona enerji gönderiyorsunuz. Bu sizin aşırı derecede fedakar ve verici yapıda olduğunuzu da gösteren bir şey. Bu size iyi gelecek bir şey değil. Bu yüzden de ben öğrencilerime bunu yapmayın derim. Yani siz kendinizi o kadar fazla harap ederseniz eğer, bu size iyi gelmeyecek. Bir de ayrıca çok fazla yine Böyle bir şeye odaklanırsanız kendi enerjinizden çalışmaya başlayabilirsiniz. Yani Reiki'ye kanal olduğunuzu zannederken o kişiyi iyileştirmek için aşırı çaba içine girdiğinizde kanal olmayı kesmiş, tamamen kendi enerjinizi aktarmaya başlamış olabiliyorsunuz. Bunu ayırt edemeyebilirsiniz. Dolayısıyla özellikle zaten ilk çalışmaya başladığınızda her zaman uygulama yaptığınız kişinin rızasını almanız şart. Uyumlandım ama hiç uygulama yapmadım. Aradan da epey bir zaman geçti. Yeniden uyumlansam mı diye soruyorlar. Böyle bir şeye gerek yok. Eğer bir kere uyumlandıysanız ömür boyu siz o enerjiyi aktarabilir durumdasınız. Ama eğer hani uyumlandınız ve uygulama yapmadıysanız o süreçte ellerinizdeki hisleri hissedemediniz, anlayamadınız, yani enerji akışını fark edemediniz ve tecrübe edinemediniz demektir. Yeniden günlük uygulamalara başlayıp o 21 günlük alışma devresini geçirip ondan sonra reiki uygulamaya devam edebilir. Bu arada bu 21 günü de söylemek istiyorum. 21 gün arınma süreci değil, bu enerji çalışmasına alışma sürecidir. 21 günün kodunu artık herkes biliyor diye düşünüyorum. Herhangi bir şeye alışkanlık edinmek istediğiniz herhangi bir şeye alışma süreci. Bu tabii 21 günle 40 gün arasında değişen bir süreç aslında. Bilimsel açıklaması da var. Hücre yenilenmesi, yeni doğan hücrelerin o süreçte doğması ve yeni doğan hücrelerin bu bilgiyle doğmasıdır aslında. Asıl açıklama bu yani. Reiki yaparken yoruluyor musun diye soruyorlar. Hayır, Reiki'de aktarıyorum başkasına uygulama yaparken Reiki enerjisine kanal oluyorum ve kanal aktarıyorum ya. Ben herhangi bir şey yapmadığım için yorulmuyorum. Tam tersine başkasına enerji aktarmak her zaman bana da iyi gelir. Yani uygulayıcıya da iyi gelir. Dolayısıyla hiç yorulmadan eğer vaktiniz varsa ve isteğiniz varsa sayısız kişiye, günde 10-15 kişiye Reiki uygulaması yapabilirsiniz. Her uygulamanın 1-1,5 saat sürdüğünü düşünürseniz sabahtan akşama kadar Reiki uygulaması yapabilirsiniz. Ölmek üzere olan birisine Reiki yapılır mı? En büyük şifadır. Ölmek üzere olan birisine mutlaka Reiki yapılır. Eğer istiyorsa ya da yakınları istiyorsa ya da siz kendi yakınınız birisine bunu yapacaksanız en büyük şifadır. Eğer o kişi iyileşecekse rahat ve güven içerisinde iyileşir. Eğer o kişinin artık sözleşmesi dolduysa, artık gidecekse, öbür tarafa geçiş yapacaksa bu çok rahatlayarak huzur içinde öbür tarafa geçiş yapmasını sağlayacak bir süreç olur. Ben hem annemin hem de babamın bu süreçlerinde iyileşmelerini Bekleyerek değil, onların en yüksek hayrı için niyet ederek sürekli reiki uyguladım. Her ikisi de huzur dolu bir şekilde geçişlerini yaptılar. Bu konu tabii biraz insanları üzen, yoran, yıpratan bir konu. Onu anlıyorum ama bu konuda güvenerek reiki uygulayabileceğinizi bilin ve eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız çekinmeden uygulayın derim. Bu konuda şöyle bir soru daha geliyor tabii. Ölmekte olan bir kişiye reiki uygularsak bu Allah'a şirk koşmak anlamına gelmez mi gibi. Ben burada buna şöyle bir cevap vermek istiyorum. Eğer kaynakla bağlantınız tamsa bu soruyu sormazsınız diye düşünüyorum. Çünkü şifa enerjisi tabii ki kaynaktan geliyor ve eğer birisinin yaşayacak ömrü varsa siz ona o reiki şifası aktararak o kişinin daha iyi, güzel ve güvenli bir hayat yaşamasına destek olmuş oluyorsunuz. Ama o kişinin niyeti, o kişinin yolu, o kişinin çizgisiyle ilgili bir şey bu. Siz bir şey yapmıyorsunuz. Siz bir şeye engel veya siz bir şeyin önünü açmak gibi bir durumunuz söz konusu değil. O kişinin ve bütünün en yüksek hayrına niyet etmemizin sebebi de zaten bu. Hayır Allah'tan diyelim yani. Çözülmeler. Bu çözülmeler konusu da tabii ki çok soruluyor. Bu konu biraz yanlış anlatılıyor ya da yanlış anlaşılıyor. O yüzden çok soruluyor. Hatta bana EFT eğitimi alan öğrencilerimden bir tanesi reiki eğitimi de almak istiyorum ama Reiki'deki o çözülmelerden çok korktuğum için reiki eğitimi almıyorum, almak istemiyorum demişti yıllar evvel. Çözülmeleri şöyle düşünün. Buraya bir yere koyacağım o çözülmelerin neler olduğunu. Bunlar vücudun normalde herhangi bir şey karşısında veya günlük olarak, rutin olarak verdiği tepkiler. Hatta tepki de demeyeyim, aslında vücudun bir detoks sistemi var. Toksik maddeleri vücuttan atmanın yolu. Blokajların çözülmesi ile bunlar vücuttan atılıyor. Çözülmelerden bahsederken aslında şunu söylüyoruz. Çözülmeler derken şunu kastediyorum. Biz enerji çalışması yaparken, yani reiki aktarırken aslında yaptığımız şey çakraların ve meridyenlerin dengelenmesi, enerji akışının doğru olması. Enerji akışı doğru olduğu zaman da dengeli bir şekilde akış sağlandığı zaman da Blokajların, oradaki duygusal blokajların çözülmesi ve bedenden, fiziksel bedenden de onların atılması gerekenlerinin atılması demek. Yani herhangi bir şey, sık tuvalete gitmek, işte kusmak vesaire her neyse oluyorsa, bunlar biraz çoğaldıysa bundan korkmayın. Reiki sizin blokajlarınızı çözüyor ve sizi iyileştiriyor, iyileşmenize yardımcı oluyor demek aslında. Yani çözülmeleri bu yüzden anlatıyoruz. Çözülmeler olabilir. Bu kötü bir şey diye algılamayın, kötü bir şey zannetmeyin. Aslında bu iyi. Sizin iyileştiğinizi, şifalandığınızı gösteriyor demek istiyoruz. Ama sanki öyle bir şey oluyor ki Reiki'ye uyumlanırsan bütün bunlar başına gelir, rahatsız olursun gibi. İnsanların hayatımızdan çıkması ya da işten ayrılmalar olabilir dediğimiz şey de aynı şey. Sonuçta hayat, sağlık bir bütün. Bütün videolarımda bundan bahsediyorum. Beni tanıyanlar da biliyor. Bu bir bütün olduğu için eğer siz o işi severek yapmıyorsanız veya herhangi birisiyle aranızdaki ilişki hasbelkader yürüyor, aslında size hiçbir şey katmıyor, o kişiye de hiçbir şey katmıyor ama siz bir takım zorunluluklar hissettiğiniz için o ilişki yürüyorsa o bir blokaj yaratır sizde, dolayısıyla iyileşmesi gerekir. Reiki ile birlikte, Reiki'ye uyumlandıktan sonra düzenli olarak uygulamalarınızı yaparsanız tabii ki bu blokajlar çözülür ve hayatınızda olmaması gereken kişiler kendiliğinden hayatınızdan çıkar. Veya yapmamanız gereken bir işi yapıyorsanız siz o işten ayrılır, kendiniz için en uygun olan başka bir işe geçersiniz. Başka bir iş yapmaya başlarsınız. Ama eğer burada hala direnmeye devam ederseniz o zaman mesela hayatınızdan çıkması gereken kişiyle bir kavga edip ayrılabilirsiniz. Veya hayatınızdan çıkması gereken işten siz kendiniz ayrılmadığınız için yine bir sıkıntılı süreç yaşayarak ayrılmanız gerekebilir. Ama bu kötü bir şey olarak algılanmamalıdır asla. Bu aslında Reiki'nin size yardım ettiğini, blokajların çözüldüğünü ve artık sizin onları salıvermeniz gerektiğini gösteren bir şeydir. Eğer direnmezseniz bunlar en güzel şekilde, en rahat şekilde olur. Eğer direnirseniz o süreçte bir sıkıntı yaşarsanız ama sonrasında siz hak ettiğiniz şeye ulaşırsınız. Yani hak ettiğiniz ilişkiye, bu tabii kadın erkek ilişkisi değil sadece, arkadaşlık, aile ilişkisi vesaire hepsi dahil buna.
Hak ettiğiniz ilişkiye veya hak ettiğiniz işe bu sayede ulaşırsınız. Benim pek çok öğrencim Reiki'ye uyumlandıktan sonra terfi etmiştir. Dolayısıyla çözülmeleri her zaman olumlu olarak algılayıp eğer olursa onu yaşamaya bakmak gerekir. Yani sık idrara çıkma söz konusu oldu diyelim. Tamam, sık sık tuvalete gidin. Hiçbir sorun yok. Rahat. Reiki yapmaya devam edin. Bunlar oluyor diye reiki yapmayı kesmeyin. Onun için anlatıyoruz zaten çözülmeleri. Bol bol reiki yapmaya devam edin ki o temizlenme, blokajların çözülmesi, bedenin arınma sistemi çalışsın. Ona yardım ediyor. Çünkü bedenin zaten böyle bir sistemi var. Bütün bunlar zaten oluyor. Ayrıca işten ayrılmalar ve hayatımızdan bazı insanların çıkması da zaten oluyor. Bunlar hiç olmayan şeyler değil ki. Hani reiki ile oluyormuş gibi sanki algılanıyor ama değil. Reiki sadece buna yardımcı oluyor. Takıyla ilgili çok soru soruluyor. Ben takı takmayı çok seviyorum. Bundan sonra reiki uygulayacağım için artık hiç takı takmayacak mıyım ya da takılarla birlikte reiki uygulayamaz mıyım gibi sorular oluyor. Reiki'nin, biz Reiki'ye kanalız ya, hani reiki şifa enerjisi ve reiki ne yapması gerektiğini biliyor ve gereken yere şifa enerjisini aktarıyor. Peki böyle bir enerji sizin taktığınız takıdan dolayı enerji akışına yani o takıya takılıp enerji akışı yanlış olması ya da olmaması mantıklı bir şey mi? Asla değil. Takı takmanın herhangi bir sakıncası yok. Mesela deri kemer takmayın, deri çeker reiki enerjisini, size enerji akımı olabiliyor. Tabii ki bu da doğru değil. Yani reiki o kadar güçlü bir şifa enerjisi ve kaynaktan gelen bir enerji sizin bedeninize enerjiyi aktaracağına o ölmüş deriye, yani deri olan kemere enerjiyi aktaracak da size gelmeyecek. Tabii ki böyle bir şey söz konusu değil. Bunlar bazı bilgilerle karışmış olan şeyler. Onların sebepleri de var ama çok uzun olduğu için onları burada anlatmama gerek yok. Güvenle takıyla birlikte güvenle çalışabilirsiniz. Fakat benim önerdiğim şey şudur. Yani normalde siz Reiki'ye uyumlandıktan sonra otobüste, dolmuşta, iş yerinde, yani herhangi bir seyahatte veya işte bir başkasının evinde ihtiyacınız olduğunda Reiki aktaracaksınız. Yoksa öbür türlü yapamazsınız. Yani takıları Kemeri çıkar bedenindeki falan filan ya da metal şeyleri çıkar. Metal şeyleri çıkarmak zaten günümüzde çok mümkün olan bir şey değil. Bütün kıyafetlerde bir yerinde takı var. Kadınların iç çamaşırlarında var. Dolayısıyla bu çok akılcı bir şey değil yani. Çok uygulanabilir bir şey de değil. Bir engel de yok bu arada. Ama günlük uygulamalar yaparken tabii ki evde rahat olun. İç çamaşırınızı rahat olan, yani o metalli olanlardan değil de daha rahat olanlardan seçin. Rahat bir eşofman giyin. Sizi sıkmayan şeyler giyin. Tabii ki pamuklu ya da yünlü kumaşlar tercih edin. Bunu zaten normal hayatta da böyle yapmamız gerekiyor. Yani illa enerji çalışması yaparken yapılacak şeyler değil bu. Zaten normal hayatta da bunları tercih etmemiz gerekiyor sağlığımız için. Sizi sıkan, rahatsız eden herhangi bir takınız varsa çıkarın. Sıkan saatler çıkarın. Saatlerde bazen saatin manyetik alanı etkilenebilir diye saat takmayın diyorum ama yani sonuçta siz uygulamayı yaparken sizi sıkan herhangi bir şey varsa bedeninizde uygulama sırasında da çıkarabilirsiniz. Bunlara takılmayın. İstediğiniz her yerde, istediğiniz şekilde reiki uygulayın. Sizi bir yerinize batan, sizi acıtan herhangi bir takı varsa, mesela şu yüzüğüm benim yüksekliği var şöyle bir, o yüksekliği olduğu için atıyorum şu aşamadayken böyle kafamı koyduğumda elime batması ya da başıma batması söz konusu olabilir diye tabii ki çıkarabilirim. Yani bu tamamen sizin rahatlığınız için söz konusu olabilecek bir şey. Reiki'nin akmasına engel, işte çarpıtır, öyle yapar, böyle yapar gibi bir durum yok. Dolayısıyla işte platin takılmış olan, ameliyatla platin takılmış olan kişiler, kalp pili olan kişiler vesaire reiki çalışmalarında tedirgin oluyorlar. Kesinlikle tedirgin olacak bir şey yok. Şifa enerjisi sonuçta. Bırakın, ellerinizi koyun, aksın. Ellerinizi kaldırın, dursun. Bu tür şeylere takılmayın. Bu tür safsata diyeceğim bilgilere itibar etmeyin. Eğer başka sorunuz varsa, yani şu anda benim topladıklarımın dışında başka sorularınız olursa bu videonun altına yazarsanız ben o sorular için de belki yine bir video daha çekerim yahut da sizin sorularınızı yorumlar kısmında da cevaplayabilirim. Görüşmek üzere.